Herkese merhaba arkadaşlar. otuz bir Aralık Perşembe Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de sekiz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Kocaeli'nin altılısı da üçüncü koşuyla beraber saat iki buçukta başlamış olacak ki ben de yine altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu arkadaşlar yapma noktasında Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı arkadaşlar gündüz koşacak ki akşam programında İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam arkadaşlar İzmir koşacak, gündüz programında Kocaeli var. Kocaeli'nin de arkadaşlar altılısı üçüncü koşuyla beraber başlamış olacak arkadaşlar ki handikap on beş bir koşu izleyeceğiz ki üç yaş Arapları bin dört yüz metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda on bir tane safkan start oluyor. Bu koşuyla beraber dediğim gibi günün altılısı da başlamış olacak Kocaeli için. Burada ben iki tane safkan özellikle ön plana çıkaracağım. Bu iki safkanı sanki hatta bu grup için yeterli gibi görüyorum ama varsa tutturup safkanları arkadaşlar eklemeyi ihmal etmeyelim. Ben burada gruptan önemli bir safkan olduğunu düşündüm. dört numaralı Eymen Ağa var. Tolga Yıldız İdaresi'nde bir Kara Kemal yavrusu olan safkan son startını çok etkin koştu. Zaten beklentinde olduğu bir safkandı. Kendini bulduğunu düşünüyorum. Formda safkanın Tolga ile beraber bugün için bu grupta etkin bir yarış yapmasını, hatta kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. dört numaralı Eymen Ağa muhakkak değerlendirilmeli. Rakibhanesinde ise son yarıştaki ikinciliğe dikkatimi çeken iki numaralı Deniz Kurdu. Çok yine beklentimin olduğu bir safkandı ama son yarışında biraz daha farklı koştu. Artık etkili kendini bulduğunu düşünüyorum. Şimdi Taş'la beraber yine start alacak olan safkanın bugün için bu grupta yine etkili olmasını bekliyorum. Yani iki ve dört numaralı safkanlar bende çok öncelikli. Bu iki safkanı muhakkak kuponumuzda bulunduralım. Daha sonrasında arkadaşlar varsa yine takip ettiğiniz safkanlar günün ilk ayağı için eklenebilir ama dediğim gibi dört ile iki numaralı safkanları muhakkak değerlendirelim. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on yedide üç ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda on bir tane safkan start alacak ki ben bu grup için bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu da altı numaralı The Last Line arkadaşlar. Bir Tolga Yıldız İdaresi start alacak olan bu safkan için ben oldukça beklentimin olduğu bir safkan zaten. Özellikle bu tarz mesafelerde etkin yarışlar yapmasını bekliyorum ki güzel bir Lioner temsilcisi olan safkan için her şey lehine gözüküyor. Uygun kilosuyla beraber dikkat çeken safkan üzerinde de yetenekli jokeyi Tolga Yıldız İdaresi'nde her şey lehine gözüken bu koşuda kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi günün ikinci ayağında arkadaşlar altı numaralı safkan kuponlara rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Bugün için bu safkan günün ikinci ayağında geçilmeyecektir diyorum. Dediğim gibi günün arkadaşlar bu ayağında yalnız bırakılabilir. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda dört ve yukarı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda on bir tane safkan start alacak. Burada uygun kiloyu bulduğu zaman özellikle bin dokuz yüz iki bin aralığındaki mesafelerde çok etkili yarışlar çıkartan beş numaralı Sarı Aşraf'ın için her şey lehine gözüküyor. Metin Ahmet'i idaresi start alacak olan safkan için bugün için bu grup oldukça müsait. Rakiplerin ağır kilolu olduğu düşünüldüğünde bu safkan bu grupta etkili bir yarış kapacaktır. Sonlarda yapacağı etkili sprintiyle özellikle bu safkanı ben önlere viraj sonrası eğer numarayı alırsa yakalanmaz diyorum. Dediğim gibi uygun kilosuyla beraber çok ters bir yarış yapabilecek yetenekte bir safkan. beş numaralı Sarrafşah arkadaşlar muhakkak değerlendirilmeli günün bu ayağında. Rakibhanesinde ise burada yedi numaralı Kuğu Güzeli yine beğendiğim safkanlardan biri. Bu mesafede yine etkin yarışları var. Zor kazanan bir safkan olsa da bugün için bu grupta yine değerlendirmek istedim. Yani beş ile yedi numaralı safkanlar bende bir tık önde. Bu iki safkanı muhakkak değerlendireceğim. Daha sonrasında bütçem dahilinde yerim olursa bir numaralı Manidar, iki numaralı Özbilgin, hatta yerim olursa yine üç numaralı İstan gibi safkanlar arkadaşlar geniş kuponlarda şans vermenin doğru olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi beş numaralı safkan çok öncelikli. Rakibhanesinde yedi diyorum. Daha sonrasında da bir, iki ve üç numaralı safkanlar arkadaşlar günün bu ayağı için şanslı gördüğüm safkanlar konumunda. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade yedi dişilere has olacak bir koşuda iki yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu günün bence en dengeli, en zor koşularından biri. Ee, özellikle çıkışta olan safkanlar var. Belli bir e, performans yakalayıp ama son yarışlarında özellikle performansı düşen safkanların bir araya geldiği bir grup. O yüzden ben biraz daha e, fazla atın yazılmasının bütçemiz dahilinde biraz daha fazla ata şans vermenin doğru olacağını düşündüğüm ayaklardan biri. Son startını çok beğendim. altı numaralı Güneş Kız, e, bir Bursa İncir yavrusu olan safkan Furkan Yüksel idaresinde şanslı gözüküyor. Son startındaki etkin formuyla beraber bu gruba hakimiyet sağlayabilir arkadaşlar. Rakibhanesinin yeni beş numaralı Pastı Paris ki ilk startını çok etkili koşsa da daha sonrasında bekleneni verememişti. Yine son startında o eski ilk yarışındaki gibi güzel bir performans gösterdi. İlker Soyadı idaresinde Kurt İkilisine ait olan bu safkandan ben yine iyi bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Bu iki safkanı biraz daha ayırdım. Yani altı ve beş numaralı safkanları özellikle ön planda olacak bende. Yarış içinde de takip edeceğim safkanlar olacak ama dediğim gibi dengeli bir koşuda bir numaralı Pixie'nin, iki numaralı Brave Baby Girl'ün ve üç numaralı Vaneda gibi safkanların bence muhakkak değerlendirilmesi lazım. Bu safkanlar da kalitesiyle bu grupta arkadaşlar etkili koşabilirler. Yani altı ve beş önceliğim. Daha sonrasında bir, iki ve üç numaralı safkanları geniş kuponlarda arkadaşlar günün bu ayağı için değerlendirmek doğru olacaktır. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte dört ve yukarı Arapları izleyeceğiz. bin dokuz yüz metre mesafe kumda start alacak on iki tane Safkan'ın start alacağı bu koşu için son startına tek verdim ki beni yanıltmayan, çok da beğendiğim bir safkan olan sekiz numaralı Demir Pençe oldukça formda, önemli bir Özgünen yavrusu ki etkili yarışlar yapıyor. Onur Atmaca ile beraber start alacak olan safkandan yine iyi bir koşu gelecektir. Kazanma şansı çok yüksek gözüküyor ama bugün için bence önemli iki tane rakip var. Bunlardan biri de iki numaralı Ünal amca. Bu mesafeyi seven çok etkili bir safkan. Çetin Taş idaresinde iyi koşacaktır ve daha sonrasında da uzun ara sonrası yarış gören bir numaralı Özakan. Gruptan çok daha farklı bir isim ama dediğim gibi ara sonrası yarışını e, sadece nefes açmak için koştu. Çok etkili bir yarış yapmadı. Bugün için safkan kendini bulması durumunda ki Daniel Kaya idaresinde çok etkili koşacaktır. Çok kaliteli bir safkan zaten. Uygun bulduğu bu grubu bir nefeste arkadaşlar geçebilecek kadar yetenekli bir safkandan bahsediyoruz. Özellikle sekiz diyorum. Rakip hanesinde ise bir ve iki numaralı safkanlar arkadaşlar dediğim gibi günün beşinci ayağında şans safkan konumunda değerlendirebiliriz. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. üç yaşlı Arapları izleyeceğiz. bin dört yüz metre mesafe kumda startı alacak on dört tane safkanın bir araya geldiği bu koşu için üç numaralı Civan Pehlivanı bilindiği gibi çok kez verdiğim bir safkan, bir Tamerinoğlu yavrusu ki bilindiği gibi Tamerinoğlu yavruları da geç gelişim gösteriyorlar. Bu safkan da artık üçlü yaşların sonlarına geldi. dörtlü yaşına girmeye yakın olduğu bu koşularda etkin yarışlar yapmasını bekliyorum ki son ikinciliği de fena değildi. Bugün için bu grubu değerlendirip artık meydana veda etme vaktinin geldiğini düşünüyorum. İyi bir yarış çıkaracaktır. Muhakkak değerlendirilmeli. Bu safkanın kötü koşması durumunda diğer safkanların devreye girebileceğini düşünüyorum ki bunlardan biri de beş numaralı Doru Kurt. Furkan Yüksel idaresinde yine iyi koşacaktır. Ekürülerden özellikle on iki numaralı Yağız abi, en az ekürüsü kadar şanslı olduğunu düşündüğüm bu safkan yine uygun kilosuyla beraber değerlendirilmeli. İyi koşacaktır ekürü avantajı da olan safkandan. Hatta yerimiz varsa on üç numaralı Zıvarıklı'yı bile yazabiliriz arkadaşlar günün bayağı için. Hatta iki numaralı Bayçeşmeli bile geniş kuponlarda şans verilmesi gereken safkanlar olarak gözüküyor. Günün son ayağı için özellikle üç diyorum. Rakibinin beş olacağını arkadaşlar düşünüyorum. Geniş kuponlarda da iki, on iki ve on üç numaralı safkanları günün son ayağı için arkadaşlar ben de biraz daha ön planda olan safkanlar konumunda. Arkadaşlar benim Kocaeli programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.